Otel sahibi Roza adında bir kadın. Otel dışında hiç hayatı yok gibi. Sıradan biri yani.
Fazla sıradan değil mi? Şüphe uyandıracak kadar.
Sıkı dur. Asıl ilginç olana şimdi geliyorum. Otel kayıtlarını inceledik. İnanmayacaksın. Koskoca otelin neredeyse hiç müşterisi yok. Sıfır yani. Bütün kayıtları inceledik. Nasıl? İnanılmaz değil mi?
O zaman Roza Hanım'ın bizim bilmediğimiz gizli bir geliri var demektir. Ya da gizli ve saklanması gereken müşterileri.
Hı hı.
Yani kısacası iki durumda da biz takibe devam ediyoruz.
Tamam abi.
Evli barklı değil mi bu kadın?
İşte bombaya geliyorum. Kadının kimin sevgilisi olduğuna inanmayacaksın.
E kim oğlum söylesene.
Süleyman Çesen.
Kim dedin?
Dediğimi duydun.
Güray Baba hayırdır? Tamam, geliyorum.
Ne olmuş?
Nazlı kendine gelmiş.
Hey! Hey ben de geleyim.
Ah, yer de yok. Bakar mısınız?
Nazlı? Nazlı bebeğim. Şşş. Şükürler olsun Allah'ım.
Hadi.
Biliyordum. Beni bırakmayacağını biliyordum.
Ali sen iyisin değil mi?
Yok yok, önemli bir şey değil. Ufak bir sıyrık sadece. Aşkım. Bunu sana yapanları bulacağım Nazlı. Sen onları gördün değil mi? Yüzlerini görmüş olmalısın.
Bilmiyorum.
Bak hatırla. Her şeyi. O gece olan her şeyi anlatmanı istiyorum. Her ayrıntıyı. Hadi hayatım. En iyisi bizim çocukları çağıralım, robot resmi çizsinler hemen. Ha?
Hatırlamıyorum.
Her şeyi bilmek istiyorum. Her şeyi anlat. O adamlar belli ki baskın biliyor. Yoksa bu kadar kolay elimizden kaçamazlar değil mi?
Hadi hayatım, hadi hayatım. Hatırlamaya çalış. Sarılmaya çalış.
Etrafınız sarıldı. Hiçbir yere kaçamazsınız.
Bak sen
Dur polis!
Biraz zorla kendini, biraz zorla kendini. Hadi hayatım, hadi hayatım. Bak az önce
Nazlı! Nazlı! Nazlı!
başına vurdu bak. Tebrik ederim.
Hadi balığım. Aşkım?
Kızım, Nazlım ne oldu sana?
Şimdi nasıl? Neden böyle davranıyor Güray Baba?
Bir şey yok. Korkmuş sadece.
Korkması için bir sebep yok ki. Odada sadece ikimiz vardık, biliyorsun.
Biliyorum.
Ne oluyor baba? Hiçbir şey anlamıyorum.
Doktor bizi uyarmıştı. Şey dedi, yaşadığı olay, ameliyatlar hafıza kaybına neden olabilirmiş. Yani çok doğalmış bu durum.